Merhaba arkadaşlar, karşınızda ben. Bugün sizlerle birlikte Null Brawl Stars bölüm üç ve çekiyorum yani. <laughs> Ne diyebilirim ki artık. Gerçekten Null Brawl Stars güzel beğeni alıyor. Ee, arkadaşlar ben farklı bir hesap açtım. Ee, Brawl Stars'ta tablet hesabım. Eğer onun da videosunun gelmesini istiyorsanız beğeni atıp abone olup videoya like atabilirsiniz.
Stop hitting yourself.
Veya yorumlar yazabilirsiniz.
Hey kids, watch this.
Seçeceğim bu. Görüyorsunuz şu an kostümü. Sporcu Lu. Ay Lu diyorum, Stu. Stu'yu sevenler var mı bir de? Çok seven yoktur bence ama bazıları, bazılar, bazı YouTuber'lar iyi oynuyor. Hmm. Oo. Güzel. Neyse. Hmm. Arkadaşlar o zaman tek hesaplaşmadan başlıyoruz. Sütüyle oynayacağız. Artı bir anladım. Artı bire neden gerek yok ki? Ben gerek bulmuyorum. Ve şunu kalkan. Bundan vuruş yapak. Bunu da başla takalım. Artık ben aksesuar tarzı şeylerime hep artı bir falan koyuyordum ya. İşte bir de kalkan koyuyordum. Artık tam olarak öyle koymayacağım yani. Mantıksız olduğunu kabul ettim.
If only I could crash and burn, respawn, return.
Niye öldüm ki şimdi? Kızgın bakma. Kızgın bakma, vururum kafana. Bir kere daha oynayak. Kazanma animasyonu. Kazanma animasyonunu görünce ben. Bu nasıl kazanma animasyonu? Arkadaşlar telif yemeyiz inşallah. Brawl Stars'ından telif yeme şansımız var. Biliyorum gerçek olanı.
Crash and crash!
Sesi kapattım ki telif yemeyek. Oh, çok güzel öldürdük. Bence sesten telif yemeyiz ya.
Korktu korktu benim burada olduğumu görünce. Canı da azdı. O yüzden gelmedi. Allah! Tek vuruşta ölüyor sanıyordum ben ya. Yok, sana salmayacağım. Hayır, Amber'ı en sevmediğim. Yok, Piper'la versus girmek istemiyorum. Ölürüz ondan sonra. Lan bak.
I got you.
Enayi küpleri. Şaka şaka. Arkadaşlar.
If only I could feel.
Canım gitti ya. Allah Allah.
I want
dokuz yüklüyüm kardeş. Yani beni öldürmen artık çok zor. Sizce birinci olur muyum? Toksik kitle yapmadım bu sefer. Kazanma animasyonum da sanki o kadar iyi ya.
Time to burn some brawlers.
Bakalım bu sefer neyi seçsek acaba? Hiç seçmediğim bir tane karakter var. Larry Love. Acaba onu mu seçsem diye soracağım da Null da onu seçmemişti. Null da o seçilmez.
Don't mess with my crew.
Arkadaşlar ben hep e, bunları seçiyordum ya. Öğrendim ki bunun vuruşu daha iyiymiş. Bunu öğrendiğimde çok şok, şok oldum yani. Şok T V. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
I smell a rat.
Evet. Şu an bununki daha iyiymiş. Harbi diyorum. Keşke videolarda gördüğü kimine inansaydım. Zehir zehir zehir. Kalkan. Ya kimin zehir? Şunun da zehir şeyi var ya. Kafam karıştı. Ya kalkan açsaydım belki ölmeyebilirdim buna. Kalkan artı hiper şarj. Crow. Herkes öldürürüm valla. Geliyorum. Zor.
Nice piece of work. Nice piece of work.
Öldürdüm. Bak bak.
Ya burada bir tane daha Crow var. Dur dur bak git bak git. Ya bu ultiyi boş yere kullandım ya. Aslında boş yere çok sayılmaz boş yere ama neyse. Garanti. Oh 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 oh. Korktum. Allah. Ya ben şu an ama yanımda da görünmez oldu adam ya. Böyle bir mantık mı var? Bu Nulls bir daha arkadaşlar. Yani yeniden söyleyeyim. Cordelius. Cordelius'un hep bu aksesuarını seçiyordum ama anladım ki bu aksesuar daha iyiymiş. Adamın vurmasını yasaklıyor. Ama bir şey, bunda işte artı bir seçilir. Bunda artı bir seçilir işte. Yalan değil. Bunda artı bir seçilir. Bir kez arkadaşımı bunu şunu şunu ya kafam karıştı. Bir kez arkadaşımı şunu seç diye kandırmıştım. Asıl bil, bilmediği şey bu daha iyi. İşte. Bilerek seçme dedim ki çünkü iddiayı oynuyorduk yani. İddiayı oynuyorduk ki kaybetsin diye dedim. Harbi de kaybetti. Cordelius'la Buzz neden bu kadar benziyor? Aa! Otis'le Buzz da çok benziyor yani. Aa, Otis, Otis'le Cordelius da çok benziyor kendilerine. Hayır, küpe aldığımı sanıyorum ben. Mi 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 mi. Kaybetme, kaybettiğinde de mi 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 yapıyor ya, çok komik oluyor.
My sloppy delights are gonna give you the fright.
Piper'ı seçeceğiz.
This ain't my first rodeo.
Tek hesaplaşma. Round fight. Bunda hem tek hesaplaşma hem de Navakat e, seçeceğim. Çünkü normalde Piper'lar Navakat'ta daha iyi.
Ain't my first rodeo.
Ama öylesine bonus seçtim yani. Ya. O elini çek. O elini çek. Bende de yavaşlattırma var. Bak.
Çek hareket yapma.
Your manners!
Anda. Ne yapıyorum? Duvarı mı kıracağım? Öküz. Bekle gel gel.
Oh, my star.
Ben böyle ölüşüm da. Ya nasıl öldüm? Allah Allah, Navakat'a geçecek. Unuttum ben o Navakat'ı ya. Neyse bir kere daha oynarız.
Come get it.
Ha şuradaki küp var. Ben biraz sonra ben küp almadığım için ölmüşümdür. Küp alsaydım canım fazla olurdu ve ölmezdim. Crow var. Baba vur Crow'a. Crow. Lan aksesuar boşa gitti ya.
Your manners. Stick a fork in me.
Crow ben senin zehirin. Sinir işareti çıkartıyor bak.
I'm sugar and spice.
O sinir işaretini çıkarma çıkarma. Hmm, hmm, yaparım yani.
This ain't my first rodeo.
Yani bu kişi bana bir yerden tanıdık geliyor ama neyse. Şimdi bak buraya bak. Mişem şu dog'dan çok şüpheliyim ya. Hop.
Oh, my star.
Aksesuar yasaklama. Leon versus Leon atacaklar ama ben de bizim Leon yener. Ama Cordelius'la Leon versus bir tane Leon yenemez işte.
Stick a fork in me. I'm done.
Işınlandı adam. Hop. Ya o ulti atıp kaçacaktım. At, at, at öldür onu. Öldürdü. Ben de dog seçeceğim lan, bakalım kim daha iyi oynayacak. İyi izle. Arkadaşlar iyi izleyin. Bakalım dog versus.
I'm sugar and spice.
Bakalım bakalım. Göreceğiz şimdi onların haline. Benim dogla ne kadar iyi oynadıklarımı öğrendiler mi onlar? Öğretiriz. İyi izleyin. Görün. Bir de yenilince gelen pişmanlık. Ama artık ben dogla iyi oynamayı öğrendim. Yani çok iyi oynuyorum artık.
Piper'a bak baba.
I'm only here for the sunscreen.
Edgar. Hayır hayır.
Thought it was I are dude.
Hayır. Ben karakteri kontrol edemiyorum. Allah. Allah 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 Allah.
Snack attack. Riding the wave of victory, Brohemians.
Kesin oraya gitmişimdir ha. Her ya da geç çıkacağız yani. Neyin şeklini yapıyorsak biz de.
Feeling the salt crunch.
Benim canım daha az oldu şu an.
Hey, check it out. I got more moves than a synchronized swim team. Why me, bruh?
Ya Piper varken sen neyin şeklini yapıyorsun? Ne kadar oraya atlıyorsun ya? Oyunu mu bilmiyorsun? Diye sorgulamaya başladım ha. Ya!
Take it easy, bruh.
Vur! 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 Yes be! Adamın dibi dibi.
Came out splashing.
Edgar Edgar'da oynamazsan oynama. Edgar beni on altı saniye beklettirme. Vallahi çakarım sana. Heh tamam. Bibi de oynasa güzel olur ya. Takım iyi kazandırdı. Yanımızda Dynamike var.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Yine iki tane Mortis, bir tane Dynamike var karşı takımda. Bu çok garip.
Let's just hang. Think I left my sunscreen at home.
Tamam galiba keşke tekrar oynaya basmasaydım. Allah ekran gitti ekran. Ekranı şirketi. Öldürdüm de bitsin ama. Ne oldu? <laughs> Ama gerçekten küfür edeceğim şimdi. Bak sana bir küfür ederim.
It's not that serious, bruh.
Sana bir küfür ederim.
Kolay gel. Ama şu an buradayım. Evet kardeşim. Kesinlikle. Sen çok doğru yerlere atıyorsun.
Feeling the salt crunch.
No no no.
It's not that serious, bro.
Geliyor. Geliyor. Öleceğim. Aa, aa, aa. Yes, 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 yes. Uh. Burada saklanayım ya.
Dude. Thought it was me. I am human sir.
Korktum ya. Dynamike buradan kal lütfen.
Dude.
Gel buraya. Kaçma. Sen nereye gittin ya? What the tonight? Hadi bay bay. Dog, Dog'la çok iyi oynadım harbi.
Victory, Brohemians.
E, nasıl iyi oynadığımı öğrendiyseniz telif yememek için tek kısaca şunu söyleyebilirim. E, bir YouTuber'dan. Yani bir YouTuber'dan öğrendim. Bu kadar iyi oynamayı. Bir şey diyeceğim, gerçek hayrarsa gerçek hayra çıkarsa kafayı yerim. Şimdi bir tane daha hayra var. Gerçek hayra mı lan? Hangisi gerçek hayra?
Serious, bro.
Bizdeki diyeceğim de bizimki hiç gerçeğe benzemiyor. Karşıdaki de öyle. Dynamike'ın kafasını atlasanız ölür.
Dude.
Ama benim kafama atlasanız ölürsünüz. İşte aradaki fark.
Riding the wave of victory, Brohemians.
Dog harbi çok sevdiğim bir karakter. Zaten gördünüz rankı. Hyper Gol. Ee,
I'm only here for the sunscreen.
yakınıma gel, bir tek yakınıma gel. Geliyorum. Geliyor. Aa, aa, aa. Birazcık şekile girmiş olabiliriz.
Bot ölseydin oha derdim ama harbi. Öleceğim la öleceğim la öleceğim la öleceğim ya. Keşke az önce tehlike atmasaydım. Ebesinin. Kaç. Kaç. Sıkıştım. Sıkıştım. Şimdi bak Edgar. Kusura bakma.
Let's dive into this splashy showdown.
yüz yirmi kupa aldık be. Bir de tek navakatta iyi değilim yani, her şeydeyim. Ay yanlışlıkla elmas kapmacayla gidelim ya. Aşamalı oynayalım. Valla benim bronzum da çok kötüydü zaten. Hep aşamalıya girince hep bu tarz şey seçme zaman. Sava burada yasaklanma yok ama işte tek sıkıntı bu. Dog nerede? Ben Dog'u seçeceğim. Dog, hevayet. Neredesin Dogcuk? Dogcuk neredesin? Eğer bir kere daha yanlış yaparsam beni dövecekler. Oğlum nerede? Seni seçmişsin. Ya niye ilk benden başlıyor ya? Kafayı yiyeceğim. Oyun bilerek yapıyor bunu. Dog seçme diye yapıyor. Dog'u ne yaptınız oğlum? En sona koydunuz. Dog yok. Ih! Bir şey bana sarı kart verdi adam. Ama tamam da benim... Abi bak yine küfür edeceğim ama ha. Abi nerede? Hadi seçmem mi? Nerede Dog? Ben körüm. Al seçtim ya. Ay yiyeceğim ya. Neydi, elmas kapmacaydı. Öldük öldük. Yumurta yaptık öldük. Yine yumurta yapsak öldük vallahi. Aldı karşı takım birinci yıldızı ya. Bir tane vuruş. Olmadı.
Yanlış oldu. Ya Edgar da bir türlü ölmüyor. Oyun kastı. Kasıp kasıp durdu oyun ya. Allah Allah. Şu benim canı görüyor musunuz? Çok dertli olacağım bu seferki turda. Ya bak senin benimle işin ne kardeş? Allah Allah. Allah Berkay. Allah! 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 Öleceğim. Çok sıkıntılı, çok sıkıntılı. Ya,
Going in at the deep end, my dudes.
ya bir karşıma bir tane dog çıktı. Şimdi bak. Nerede bu? Kumsal challenge. Neredesin oğlum? Hayır, onu seçmem. Hayır. Oradan son anda seçtim. Allah. O da Piper oldu, seçtim. Biz ne oynuyorduk bir de?
Give me some sugar.
Ne? Elmas kapmaca. Abi şimdiden o emojiyi çıkartma. Öleceğiz zaten ya. Neyin emojisini çıkartıyorsun? Ölmeden önceki son emojin oldu galiba. Nita. Ben bence ölmeyeceksin ama neyse. Aha. Abi şu Kaya Nita galiba çok iyi bir karakter. Çok yardım etti bize. Teşekkürler. Adam tek başına galiba orduyu devirdi. Allah Allah. Buzla oyun oynadık galiba. Buz. Buz oyunu bırak artık. Oha, Hypergun mı? Buradan çıkacak yine. Yok, buradan çıkacak. Hop. Öldüremedim. Hop.
Hop ilerlet. Buz geliyor. Buz. Buz. Hop kardeş sen onu öldürdün. Bot. Öldür onu Nita. Nita onu öldür. Kazanamayız. Ka yani kaybedemeyiz diyorum ya. Ne kazanamayız abi, kafam karıştı. Vur. Koş. Zero bot. Nita çabuk. Öldürmelisin onu. Hayır. Ağlayacağım ya. Allah bronzun altına düşecek.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Bu ne? Hmm. Bunun azaltılma ama durumun hala düzeltebilirsin. Savaşlardan ayrılma. Açılımlı maçları şikayet edilmeden veya ceza almadan tamamla. Riskli. Sarı kartım var şu an, görüyorsunuz zaten oyunun yanındaki yerde. Bak. Bak. Ondan Piper'ı seçecek artık. Şimdi Piper'ı da bulamazsam küfür ederim ama. Hala düşünmekteyim. Bu dog nerede ya? Tamam artık. Clash Royale'lik.
This ain't my first rodeo.
Aha bizim tarafa da vuruyor. Allah.
You're welcome.
Hop.
Sugar and spice.
Abi orada ulti atacaktım tren gelmeseydi ya. Kaçıyor. Kaçma. Uf ya. Abi. Ağlayacağım artık ama ya. Bir yok düşsen olabilir ki yani. Hayır ya. Abi öldük.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
En iyisi. Arkadaşlar video bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere ve bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.